Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fetheden, bir çağı kapatıp yeni bir çağı açan büyük padişah. Peki, ondan sonra tahta kim geçti? İşte bugün tarihin belki de en gölgede kalmış padişahlarından birini, Fatih'in oğlu Sultan II. Bayezid'i konuşacağız. Babasının aksine neden Veli yani Ermiş lakabıyla anıldı? Saltanatı boyunca ne gibi büyük olaylar yaşandı? Kardeşi Cem Sultan ile olan o meşhur ve hüzünlü taht mücadelesi nasıl sonuçlandı? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hazırsanız zaman makinesine atlayıp 15. yüzyılın sonlarına gidiyoruz. 1481 yılında Fatih Sultan Mehmet yeni bir sefere çıkmak üzereyken Gebze yakınlarında aniden vefat etti. Bu haber imparatorluğun iki farklı köşesindeki iki şehzadeye, Amasya'da bulunan Bayezid'e ve Konya'da bulunan Cem'e ulaştığında Osmanlı tarihinin en çalkantılı dönemlerinden biri de başlamış oldu. İki kardeş de babalarının mirası olan o ulu tahtın sahibi olmak istiyordu. Ama taht tekti ve veraset sistemi henüz kesin kurallara bağlanmamıştı. Bu durum kaçınılmaz bir kardeş kavgasının fitilini ateşledi. Devletin ileri gelenleri, özellikle de Gedik Ahmet Paşa gibi güçlü isimler, karakter olarak daha sakin ve uzlaşmacı gördükleri Bayezid'i destekliyordu. Babası Fatih'in son yıllarındaki sert ve merkeziyetçi politikalarından yorulan bürokrasi, Bayezid'in daha ılımlı bir yönetim sergileyeceğini umuyordu. Haber kendisine ulaşır ulaşmaz hızla İstanbul'a hareket eden Bayezid, devlet erkanının ve Yeniçerilerin desteğini alarak 22 Mayıs 1481'de Osmanlı tahtına oturdu. Ancak Cem Sultan bu durumu asla kabullenmedi. O da kendini tahtın meşru varisi olarak görüyordu ve kendi ordusunu toplayarak Bursa'ya yürüdü. Hatta burada kendi adına hutbe okutup para bastırarak sultanlığını ilan etti. Cem ağabeyine imparatorluğu paylaşmayı teklif etti. Anadolu kendisine, Rumeli ise Bayezid'e kalacaktı. Fakat Sultan Bayezid, Fatih'in tek bir bayrak altında topladığı bu büyük devleti bölmenin imparatorluğun sonu olacağını biliyordu. Bu yüzden teklifi kesin bir dille reddetti. Hükümdarlar arasında akrabalık olmaz sözü bu acı gerçeği özetliyordu. İki kardeşin orduları Yenişehir Ovası'nda karşı karşıya geldi. Sultan Bayezid'in daha tecrübeli ve disiplinli ordusu karşısında Cem Sultan'ın kuvvetleri tutunamadı ve ağır bir yenilgi aldı. Savaş alanından kaçan Cem Sultan önce Mısır'daki Memlük Devleti'ne sığındı. Burada bir süre kaldıktan sonra tekrar şansını denemek için Anadolu'ya döndü ama yine başarılı olamadı. İşte bu noktada Cem Sultan hayatının en büyük hatasını yapacaktı. Çaresizlik içinde kalan Cem, Rodos şövalyelerine sığınmaya karar verdi. Amacı onların yardımıyla Rumeli'ye geçip mücadelesine devam etmekti. Ancak şövalyeler ellerine geçen bu kıymetli kozun farkındaydı. Cem'i bir misafir gibi değil, bir esir gibi tuttular. Sultan Bayezid'e karşı kullanabilecekleri paha biçilmez bir rehineydi o artık. Bu andan itibaren Cem Sultan'ın trajedisi bir Avrupa meselesi haline geldi.
Sultan Bayezid, kardeşinin Hristiyanların elinde bir koz olarak kullanılmasını engellemek için her yolu denedi. Şövalyelere Cem'i serbest bırakmamaları ve kontrol altında tutmaları için her yıl yüklü miktarda altın ödemeyi kabul etti. Bu durum Osmanlı'nın dış politikasını yıllarca etkiledi. Bayezid, kardeşi Avrupa'da esirken Batı'ya karşı büyük bir sefere çıkmaktan hep kaçındı. Çünkü her an Cem'in bir orduyla karşısına çıkarılma tehlikesi vardı. Cem Sultan önce Fransa'ya, ardından da Papalığa gönderildi. Yıllar süren esaret hayatı, vatan hasreti ve ihanete uğramışlık hissiyle geçti. Sonunda 1495 yılında Napoli'de şüpheli bir şekilde hayatını kaybetti. Onun bu hüzünlü hikayesi Osmanlı Hanedanı'nın en dokunaklı dramlarından biri olarak tarihe geçti. Kardeş meselesi bir süreliğine çözülmüş gibi görünse de 2. Bayezid'in saltanatı sakin geçmekten çok uzaktı. Doğuda yeni ve tehlikeli bir güç yükseliyordu. Şah İsmail ve Safevi Devleti. Şah İsmail, Anadolu'daki Türkmen aşiretleri üzerinde büyük bir etkiye sahipti ve Şii propagandasıyla Osmanlı'nın iç düzenini tehdit ediyordu. 1511 yılında patlak veren Şahkulu isyanı bu tehdidin ne kadar ciddi olduğunu gözler önüne serdi. Binlerce kişinin katıldığı bu büyük isyan Anadolu'da büyük bir yıkıma yol açtı ve ancak çok zorlu mücadeleler sonucunda bastırılabildi. Bu olay Bayezid'in yönetiminin sonunu getiren sürecin de başlangıcı oldu. İkinci Bayezid, babası Fatih gibi fetihlere odaklı bir padişah değildi. O daha çok iç istikrarı sağlamaya, imar faaliyetlerine ve devlet hazinesini güçlendirmeye önem verdi. Bu yüzden ona veli yani ermiş deniyordu. Sanata, bilime ve tasavvufa olan ilgisiyle biliniyordu. Hattatlıkta ustaydı, şairleri ve alimleri himaye ederdi. Onun döneminde İstanbul'da Bayezid Külliyesi gibi önemli eserler inşa edildi. Ancak bu sakin ve barışçıl mizacı, devletin doğusunda ve batısında yükselen tehlikelere karşı yeterince sert ve kararlı adımlar atamadığı eleştirilerini de beraberinde getirdi. Ve işte tam da bu noktada tarihin sahnesine bir başka kararlı ve hırslı şehzade çıktı. Bayezid'in Trabzon valisi olan oğlu Selim. Selim babasının Safevi tehlikesine karşı pasif kaldığını düşünüyor ve daha sert bir politika izlenmesi gerektiğine inanıyordu. Devlet adamları ve ordu içinde de bu görüşü destekleyenlerin sayısı giderek artıyordu. Yaşlanan ve gut hastalığı nedeniyle hareket kabiliyeti azalan Sultan Bayezid, oğulları arasındaki taht mücadelesini kontrol etmekte zorlanmaya başladı. Özellikle Şehzade Selim babasına karşı açıkça bayrak açtı ve ordusuyla İstanbul'a yürüdü. Yaşanan bir dizi siyasi ve askeri manevranın ardından Yeniçerilerin de desteğini arkasına alan Şehzade Selim, babasını tahttan feragat etmeye zorladı.
24 Nisan 1512'de 31 yıllık saltanatın ardından II. Bayezid tahtını oğlu Selim'e bıraktı. Osmanlı tarihinde bir padişah ilk defa oğlu tarafından tahttan indiriliyordu. Emekliliğini geçirmek üzere Dimetoka'ya doğru yola çıkan yaşlı padişah ne yazık ki menziline varamadan yolda vefat etti. Ölüm nedeni bugün bile tarihçiler arasında bir tartışma konusudur. Peki Sultan II. Bayezid'i nasıl hatırlamalıyız? Babası Fatih gibi bir fatih miydi? Hayır. Oğlu Yavuz gibi sert bir hükümdar mıydı? Kesinlikle hayır. O, iki büyük fetihçi padişah arasında sıkışmış, devleti fırtınalı bir dönemde ayakta tutmaya çalışan, iç huzuru ve imarı ön planda tutan bir denge padişahıydı. Cem Sultan olayı yüzünden batıda eli kolu bağlı kalmış, Şahkulu isyanıyla doğuda zor anlar yaşamıştı. Ancak onun döneminin en unutulmaz ve en insani olaylarından biri 1492'de İspanya'dan sürülen Yahudilere kucak açmasıdır. Engizisyon zulmünden kaçan on binlerce Yahudi, Sultan Bayezid'in gönderdiği gemilerle kurtarılarak Osmanlı topraklarına getirildi. İstanbul, Selanik, İzmir gibi şehirlere yerleştirildiler ve burada canlarını, mallarını ve inançlarını güvence altında buldular. Bayezid'in bu hamlesi sadece büyük bir insaniyet örneği değil, aynı zamanda imparatorluğa ticaret, bilim ve sanat alanlarında büyük katkılar sağlayacak yetenekli bir topluluğu kazandırması açısından da son derece stratejik bir karardı. Bu olay, Osmanlı'nın hoşgörüsünü ve gücünü tüm dünyaya gösteren en parlak sayfalardan biridir. Sonuç olarak Sultan II. Bayezid'in saltanatı, fetihlerin yavaşladığı ama imparatorluğun kurumlarının olgunlaştığı, Fatih döneminin birikimlerinin hazmedildiği ve Yavuz dönemindeki büyük atılımlara zemin hazırlandığı bir geçiş ve konsolidasyon dönemiydi. Belki de tarihin en şanssız padişahlarından biriydi. Bir yanda babasının devasa gölgesi, diğer yanda kardeşinin bitmeyen trajedisi ve oğullarının hırsıyla mücadele etmek zorunda kaldı. Ama tüm bu zorluklara rağmen 31 yıl boyunca bu devasa imparatorluğu bir arada tutmayı başardı. Evet arkadaşlar, bugün Sultan II. Bayezid'in hayatına ve dönemine yakından baktık. Tarihin genellikle atladığı bu önemli padişah hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Onun politikaları doğru muydu? Cem Sultan olayı farklı şekilde yönetilebilir miydi? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Bu tür tarihi içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.